Sonunda dünyanın en büyük güneş enerjisi soğutma sistemini hayata geçiriyor. Tesisin ısıtma kutlamak için de toplandık aynı zamanda. Ve şimdi sözü Soliterm Group'un değerli yöneticisi Sayın Doktor Ahmet Lokurlu'ya bırakırken
iki bin yirmi bir yılında dört yüz yirmisi İzmir'de olmak üzere altı yüz seksene yakın Alman şirket ve ofisinin faaliyet gösterdiği ve Almanya'ya bir buçuk milyar dolar civarında ihracat yaptığı bölgenin olağanüstü konum avantajlarını hepiniz biliyorsunuz. İzmir'deki yabancı yatırımların yaklaşık dörtte biri Almanya'dan geliyor. Bugün yeni yatırıma. Teşekkür.
This project is part of the Renewable Energy Solutions Program operated by the German Energy Agency within the German Energy Solutions Initiative. Coordinated and financed by my ministry, the German Energy Solutions Initiative supports German small and medium-sized companies tapping into four E I G markets.
Bu sistemin temel işlevi ne biliyor musun? Şu anda İzmir'de otuz küsür santigrat derecede hepimiz yanarken bu sistem bizi yakan güneşi kullanarak soğuk üretiyor ve bu soğukla bizi soğutuyor. Bütün serüveni böyle e, tanımlayabilirsiniz.
Ücretsiz yukarıda duran güneş size ücretle yüz binlerce euro ödeyerek elektrikle yaptığınız soğutmanın bütün işlevini üstlenerek size hiçbir zaman fatura göndermeyecek ve sürekli ücretsiz soğutacak. Dünyanın neresine gidersem gideyim aynı olguyla karşılaşıyorum. A, her tarafta çevre sıcaklığı artıyor. Nedenini biliyoruz zaten, nedeni bizleriz. Şimdiye kadarki davranışlarımız hala devam eden davranışlarımız. Enerji fiyatlarının patladığı bir dönemde sadece yüzde yirmiye indirmek elektrik maliyetinizi, bu korkunç bir şey. Bu size ne getirir? Bu size bir, bir yıl sonraki yapacağınız hesaplarda enerji maliyetinizin ne olduğunu gösterir. Bir, ona göre hesaplarınızı yaparsınız. Enerji fiyatları artmış, azalmış, çoğalmış, bu sizi ilgilendirmiyor. Şimdi firmaların başka şansı da yok, onu söyleyeyim size. Bu kadar artmış ve artacak. Enerji fiyatları karşısında firmaların tek bir şansı var. Bu tür sistemleri kurmak. Başka ikinci şansları yok. Dünyadaki bu şekliyle yapılan tesislerin en büyüğü. Sadece İzmir'de, sadece Türkiye'de değil, Avrupa'da da değil, dünyada bu şekliyle yapılan en büyük tesis.
Sonuçta bizim eee, şirketimizin termal enerjiye ihtiyacı var. Ve bu projeyi yapmadan önce böyle bir ekipmana veya böyle bir ihtiyacımız olduğu için elimizde bulunan eski sistemleri de yenilemek adına yola çıktığımız bir e, dönem. Normalde baktığımız zaman tabii yüzde seksene yakın e, enerji ihtiyacımızı yaz ayları buradan sağlıyoruz. Kışında yüzde yüz sıcak enerjiyi buradan sağlıyoruz. Ortalama yıllık olarak yüzde altmış, yüzde altmış beş civarlarında enerji tasarrufu olacak ki şu zamanki dönemde de ciddi bir rakam. Aylık bizim iki yüz elli bin, üç yüz bin euro enerji giderimiz var. yüzde altmışı bu çok ciddi bir rakam. Bugün bir megawatt enerji ihtiyacını karşılamak için belki bir milyon dolarlık bir yatırım gerekiyor. Ama geri dönüşüm gerçekten üç dört yıl gibi ve çok uzun dönemde size ciddi faydalar sağlayacak. Belki başta maliyet yüksek diye insanlar bundan kaçıyorlar ama maalesef bir gün artık o enerji kaynakları kalmayınca mecburen bu yatırıma yönelmek zorundalar. Onun için şu anda fırsat var. Bu fırsatları değerlendirmek en önemlisi.
Herhangi bir renk ayrımında bulunmayan misafirlerimizi üçüncü grubumuza dahil olmalarını önemli rica ediyoruz.
Kazalar değil mi böyle? Mikrofon kazası meşhurdur yani.
Siz ya ona riayet edeceksiniz ya da berbat edeceksiniz. Yine dönüp size bumerang gibi. Bu kadar basit.
Konuşup ve gösterelim. Neden bahsediyoruz? İsterseniz bu burada gördüğünüz şu karşı karşıya soğutma makinesi.
Gördüğünüz bütün bu air handling dediğimiz şeylerle, gereçlerle ve yanlarda.